Yani bugün yirmi üçüncü maçımız. Yani ilk defa röportajımıza Evren Bal geldi. Sonunda sözü ona bırakıyorum. Ondan sonra ben detaylı konuşma yapacağım.
Eyvallah.
Ondan korkuyorum.
<laughs> Vallahi kardeş, eee, hiç kolay olmadı maç, onu söyleyeyim ilk başta. Rakip çok iyiydi. Tempolu başladı maç. iki sıfır öne geçtik, iki iki yakaladılar. Öne de geçebilirlerdi. Güzel bir maçtı. Eee, ben buradan ilk başta sporculara diyorum hiç sakatlık olmasın. Bazen benim de adrenalin yükselebiliyor. Bağırabiliyorum. Hakem olsun, arkadaşlarıma, rakip takıma. Ama topa yani istemiyorum sakatlık falan olsun. Ondan sonra da bu maçlar benim için umurumda değil. O kadar söylüyorum. Benim için sadece final var. Finalde şampiyonluktan başka ben bir şey düşünmüyorum. Kafaya sadece şampiyonluk dedim. Hedef o. Başka bir şamp başka bir şey yok bende. Hedefimiz o. Hiç burada on beş maçtır, yirmi maçtır, yenmişiz, yenmişiz umurumda değil. Hedef sadece final.
AZERİ EMLAK.
Sözü de Mert'e bırakıyorum, Eray'a bırakıyorum. Herkesin ayağına sağlık.
Eyvallah abi, ayağına sağlık.
Kaptan bir şey diyeceğim.
Abi e, bizde her şeyden önce birlik ve beraberlik var. Bu birlik ve beraberliğe e, ait olmayan, layık olmayanların da yeri yok. Ben onu söylüyorum. Herkesin yolu bahtı, gönlü açık olsun. Yarına kalır, kimsenin yanına kalmaz. Söz sende kaptan.
Vallahi öncelikle maç hakkında konuşmadan önce takım hakkında konuşmak istiyorum. Takım şu an on altıda on altı gidiyor takımımız yani. Çok güzel futbol oynuyoruz. Yani ilk yarı dört iki bitti. İkinci yarı öyle bir savunma yaptık ki yani inanılmaz iyi. Bu kadar teknik oyuncularla bu şekilde savunma yapmak, yani Allah nazarlardan saklasın, çok iyi takımımız. Bazı arkadaşlar bizim düşmemizi bekliyor. Düşmanlarımız evet çok bence. Dostlarımızdan daha çok düşmanlarımız var. Biz sevenimiz az ama biz onlara rağmen elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ee, playoff'lara yaklaşıyor. Yani arkadaşlarım, sosyal medya, medyacımız olsun açıklamalar yaptı zaten. Ee, bir oyuncu aramızdan ayrıldı. Bir oyuncu demek istiyorum çünkü ben onu dokuz yıldır, isim vermek istemiyorum. dokuz yıldır, on yıldır tanıyorum. Benim kardeşim gibiydi ama benim ona ön yargılı olduğumu düşünüp beni aramadan, hiçbir şey demeden ee, gruptan çıkıp takımdan ayrıldı. Ee, Allah yolunu açık etsin. Zaten bizim med-, sosyal medyacıya da ben söyledim bu açıklamayı yapmamız gerekeni. Bize yakışan bu, Azeri Emlak'a yakışan bu diyerek. Maça gelecek olursak da çok güzel futbol oynadık. Tekrar söylüyorum. Savurmadan atağa bu şekilde devam edeceğiz. Sakatlık, kaza bela olmadan inşallah playoff'lara, finallere, şampiyonluğu hedefliyoruz. İnşallah burada şampiyon olup Adana'yı çok iyi temsil ederiz. Buradan takım arkadaşlarıma, rakip takımın da emeğine sağlık diyorum. Buradan Rakipbul ailesine teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar dilerim.
Sağ olun.